Üşürüm yorgun düştükçe yüreğim. Kendime görünmez sıkıntılar büyütürüm. Ne senin dilsiz uzaklığın, ne benim bu rezil gerçeğim. Bir çift kanat kesilir gövdem. Çıkar gelirim esmerliğine senin. Gün ışığı giyinmiş o sıcacık tenine. Akşam yüzüme, yüzüm sulara bir korku gövdesi gibi vurdukça düşlerine sığınırım senin. Aydınlık anılarına. Gözlerin düşer aklıma. Kirpiklerin, saçların, avuçlarıma alırım. Tel tel sarılır, ısınır, avunurum.